Günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Selamun aleyküm. Biz neredeyiz şu anda? Dudullu'dayız. Dudullu'da bizim Dudullu tesislerindeyiz şu anda. Servisi bekliyoruz. Servisin kalkmasına yarım saat var. Servis işte yarım saat sonra kalkacak. Saat tam 4'te indik. İstanbul'a inmiş bulunmaktayız. Ve size şurayı göstereceğim, şu manzara. Evet, bizi yine bir kedi buldu mu? Kedicik. Allah'ım yarabbim, çok da mutluyuz ya. Çok mutluyuz ya. Beni sevin diye bakıyor ya. Almina sana yine geliyor Almir. Gitti, sıkıldı. Çok sevgi, çok ilgi olmaz. Gidiyor kedi gördüğünüz gibi. Çocuk tostunu gitti. Evet, bakın şöyle göstereceğim. Baksana Deniz, kediye bak Deniz. Çocuk şaşırdı. Çocuk da şaşırdı valla. Tost istiyor ondan. Gel.
Sen söyle.
Yok anneciğim, gel.
Benim burada ya.
Nerede? Kedi nerede? Aa, orada bekliyor. Gel. Gel.
Mama verdiler ya bana.
Gel. Pis, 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 pis. Gel anneciğim. Deniz nerede? Dışarıda çıktı, hava alıyor. Biz hala bekliyoruz.
Ben donuyorum.
Ben donuyorum diyor. Anneannesini akşam aradı. Kuru fasulye ıslatan. Gel pis, pis, pis. Kuru fasulye ıslat dedi. Annemi az önce aradık. Annem az önce diyor ki anneannem acaba kuru fasulye ıslattı mı diyor. Takıldı kuru fasulyeye. Sanki arkadaş bir aydır yemek yemiyor. Annem diyor ki akşamdan diyor ısladım kuru fasulyeyi diyor.
Ya.
Evet, servisteyiz şu anda. Çocuklarla birlikte. Gözükmüyoruz ama karanlık bayağı. İnşallah ince de çekim yapacağım eve geçince. Annemle birlikte böyle çekim yaparız. Evet, biz İstanbul'a vardık, evdeyiz.
Abur cuburlarım nerede? Hayır.
Annemle Deniz Güney aşağı indiler.
Benim yanımda kal.
Ben de ne yapacağım? Kahve yapacağım. Elif geldi bizi ziyarete. Hoş geldine. Lokumunu almış, jelibon almış.
Hayır. Yeni ablanın telefonu kalacaklar.
Jelibon yiyecek misiniz çocuklar? Neden?
Ben yiyeceğim.
Sen yiyecek misin?
Evet.
Sen çok mu seviyorsun jelibonu?
Evet yiyorum.
Sare çok mutlu.
Ben de yiyorum.
Ben de seviyorum. Bir de açabilsem şunu kavanoza boşaltacağım.
Eve gittin mi?
Esra ile Elif oturuyorlar. Ben dedim bir kahve yapayım hemen.
Hayır. Ben de zaten bu abur cuburcuyu diyorum.
Bugün menüde ne var?
Ben de zaten bunu diyorum.
Kuru fasulye, pilav. Almina'nın istediği şeyi en sonunda yapıyoruz bugün.
Bunu getiren kişi kim biliyor musun?
Maskeli çantanın önüne, yan tarafına, işte o günü bastım Selahattin bizi getirdi.
Kim? Ben. Ben mi? Evet, bunu durduran kişi benim.
Mesela
Aa,
Şimdi kavanoza boşaltacağım.
ya telefonu oraya bir yere ya da
Evet. Ne güzel.
Ay, çocuklara da ayrıyeten koy anneciğim jelibon.
Evet, Annem annemle beraber aldık.
Tamam mı anne? Ayrıyeten de jelibon koy.
Abim
Evet. Ben zaten sizi mutfağa davet ettim çocuklar. Özellikle benim yanımda böyle bıdır bıdır konuşun. Benim konuştuklarım hiç anlaşılmasın. <laughs>
Tek tek konuşun. Hatta hiç konuşmayın.
Evet. Nasıl, mutlu musunuz?
Hayır.
Sare, iyi ki biz geldik mi?
Evet.
Hayır, koyayım anne.
Evet. Çocuklara da koy anneciğim.
Hayır.
Orta şekerli yapıyorum.
Ha, evet abi. Makineyi kapatsana.
Makineyi de kapatın. Esra şey olmaz değil mi? Sıkıntı olmaz.
Yok yok.
Ha, evde yani.
Şöyle durdurdum ben.
Bu şekeri ben çok yedim abi.
Ay ben fincanları nereye koydum şimdi? Kafam bir daha almamışım ki.
Mutfak çekimlerinde seslere dikkat edelim.
Tamam,
Evet, kesinlikle. Vallahi haklısın.
Hayır.
Şikayetçi seslerden.
Evet. <laughs>
Böyle ya. Böyle bir sabah.
Bir ses var.
Bir de telefonun ortasına dokun ki bazen titreme oluyor
Hayır, daha çizelim mi?
Değil mi?
ya.
Ha, evet. Doğru. Aynı şimdi yardım. Aynı şey çocuklara koyuyor.
Nöbetçiler bekliyor.
Evet, nöbetçiler jelibonu versen onların jelibonunu. Ver onlarınkini.
Abla şey vardı burada. Abla niye uğraşıyor?
Ne?
Baksana.
Ha, halamdayız biz.
Ha.
Ben
Ay.
Halam da
kulağıma telefon
Unut. Olsun ya, olsun olsun.
götürmeyi versin diye aşağı gitti. Markete gitti
sevmiyorum.
Tamam.
İlknur. Ayça'nın sağlığını diyor.
Ben onu sevmiyorum.
Onu sevmiyorum.
Tamam, sevmiyorsan.
Sen bundan yer misin? Ya da bundan yer misin bebeğim?
Yani kaybolmadığını tahmin etmiştim.
Hangisini istiyorsun?
Sana ayrı tabağa koysun.
Sare bak ayıcıklı.
Almina Nur sana. Almina Nur Hanım iyi oldu, bana yardım ediyor benim kızım.
Hadi siz içeri geçin. İçeri masaya.
Ama burada mutfak sohbeti daha güzel oluyor. Gel Sare, bana yardım etsene. Sare, birlikte börek açacak mıyız sonra?
Yere oturma anneciğim.
Birlikte hamur yapacak mıyız sonra? Tamam mı? Bayağı biz yaramazlık yapacağız mutfakta.
Anne sana yardım getir.
Ya her gün her gün her gün ya.
Şimdi yapmıyor.
Yok. <laughs>
Şimdi hamur açmıyor. Kameranın önünde çok duruyorsunuz. Siz dışarı çıkın bakayım. Bunları ben getireyim.
Sare bizi bırakmıyor bugün.
Boğazımda bir dolgunluk var.
Bizi çok özlemiş.
Balgam var ama antibiyotik kullanıyorum.
Aslında beni değil, Almina'yı çok özledi ama bana beni de özlediğini söyledi.
Niye anlamıyorum? Yarın işe gideceğim falan.
Tabii ki de halasıyım.
Yarın işe gideceğim. Şey, Esra, Sema'ya.
Çok tatlılar ya maşallah subhanallah. Hepsi çok tatlı. Çocuk olmak ne kadar güzel vallahi. Saf, temizler. Bizim şeylerimizi götürmediler değil mi? Lokumlarımızı. Aymış.
Oraya koydum yesinler.
Ha tamam. Evet şunu. Evde arıyorum, buluyorum her şeyi.
Makine vardı da sen görmemişsin abla.
Ben görmedim vallahi. Olsun. Kısık ateşte. Evet.
Buradan.
Öbürü uyurken fark
Patates haşlanıyor.
Beğenmedim.
Ben şunlara su dolduracağım. Bir dakika.
Hani şeker yemeyecektim.
Akmasın.
Dişçiden korkmuştum abi dişini yaparken.
Şöyle.
Ben de şeker yemeyeceğim dedim. Artık şeker dişten korktu.
Hatta başka böyle sürahi gibi bir şey doldursam işte fazla gelmez su diye düşünüyorum.
Günde iki kere fırçalaman gerekiyor.
Sürahi bulmam lazım.
Abisinin dişini iğne yaptılar.
Şunlardan doldurayım hemen.
Sonra böyle bir şeyler yaptılar.
Az az.
Bertu birazcık onu yapmadılar abisine. Bu da abisini seyrettiği için korktu.
Kanal tedavisi yapalım.
Kanal doldu. Normalde oldu. Bu da korktu.
Azıcık akıttık.
Öyle ver beni buraya getirme. Ben dişlerime iyi bakacağım diyor doktora.
Artık bu olursun.
Allah'tan iyi bakıyorum. Ne yapıyorsun?
Ay, evet, kahvemiz de pişiyor.
Oğlum ne yapıyor?
Ben yine kahve pişince Elif, ben birlikte bir sohbet ederiz.
Hayatımda şeker görmedim.
Onlar çok şey.
Geldik çok şükür.
Tabancayla geri koymak.
Gece saat 5.30'da indik evimize. Servis şoförü getirdi bizim kapımıza kadar.
Ben aldım.
Allah razı olsun. Vallahi çok yani güzel geçti. Biraz da sıkıntılıydı ama çok şükür vardım. Haydi. Açtım videomu. Elif geldi.
Merhaba arkadaşlar. Ablamın geldiğini duyunca ben koşa koşa geldim.
Bak orada şeyler var bak.
Kahve yaptım ben.
Gel, ablam gelmiş Samsun'dan, kaçırır mıyım? Hemen koşa koşa geldim görmeye.
Ay iyi yaptım. Vallahi iyi yaptım. Dün sordum biliyorsunuz Elifler ne zaman gelir dedim. Bir iki güne gelir dediler.
Ben de hemen halama geldiğini öğrenince hemen bugün hemen geldim.
Aha, iyi yaptım. Bir iki güne gelir annem dedi. Bir baktım ama çok sevindim.
Normalde salı perşembeye denk getiriyorum halamları geldiğinde olur bizi iş arabasıyla alsın diye. Bugün cuma ama artık taksiyle falan
Esra gel hadi, kahven soğumasın.
döneriz.
Nasıl olacak? Sen şunu biliyor musun? Ayı, vış vış vış. Onu biliyor musun?
Şeyler nerede? Bertu nerede?
Gitti onun halamlara.
Ha iyi yaptı, tamam. Ha, iyi.
Patates kaynıyor da altını biraz şey yap.
Tamam gel gel.
Şey, kapağını aç.
Gel kahveni içeyim ben şimdi kahve.
Halam bir şey demedi de Deniz Güney sen de geldi deyince kalktı gitti o da.
Ne yapacak tek başına burada?
Aha, iyi yaptı iyi.
Ne bileyim.
Yok canım iyi oluyor.
Yok, halam geldiğince bir şey demedi, oturdu orada.
Hmm.
Ha.
Deniz Güney hadi gel deyince kalktı gitti.
Aha, şey yaparlar da birlikte onlar onun yaşıtı o.
Yani çünkü halam geldiği bilince geleyim demez o.
Yaşıtı yok ya.
Bunlarla sıkılır ki.
Hı hı. O zaten gelmiyor.
Ne yapacak?
Ben normalde tek geliyorum.
Hı.
Ayfer'e geliyor.
Onlar da şeye gittiler, markete gittiler, bir şeyler alacaklar.
Normalde benim büyük oğlum gelmiyor. Orada yaşıt olmadığı için. İşte ablamın oğlu olduğu için yaşıtı var diye geldi.
Evet sıkılır. Onların maceraları Deniz'le Bertu'nun bu. <laughs> Evet.
O sokağa çıkınca olay oluyor.
Bakalım.
En son küçük yuvarlamışlardı. <laughs>
O ne be?
Ne bileyim şu arkada bir yerde bir küçük yuvarlanmış. Yaramazlık yapıyor.
Hatırlıyor bu.
Samsun'da da buluştuklarında sokakta kavga çıkmıştı.
Kışın mı yazın mı?
Kızlar kovalıyordu. <laughs>
O kızlardan hala kurtulamadık.
Ne zaman böyle birlikte sokağa çıksalar bir olay oluyor
Duysunlar beni.
O kızlar değil mi abla?
bu
Hı, o kızlar işte. <laughs> Onlar meşhur kızlar.
Bunlar koşa koşa geliyor falan böyle çocukları kovalıyorlar.
Bir numaradan oyun oynuyorlar.
Abla cebimlerim çok ne yapsın yani?
<laughs>
Erken yaşta beyin kayboldu.
Bertu diyor, Deniz Güney'in kulağında delik var mıydı diyor. Ben kulağımı deldirdim. Deniz Güney görünce diyor beğenecek diyor.
Bayılır Deniz.
<laughs> Var mı onda?
Deniz yazın deldirdi ama kapandı.
Ha.
Ya çok inat etti.
Bir süre takmayınca kapanıyor.
Büyük şey takmadım. Küçücük taşlı dedim ama görmesinler.
Ha.
Bir daha spora gidiyor yasak ama şeyde. Gelirse kulağına deler ya.
Ha.
Evet doğru.
Koşuya gidiyordu geçen sene. O zaman işte deldirdik.
Top gelir bir şey olur.
Ha.
Yani yarışmalara gittiğinde maçta hakem yasaklıyor, çıkarttırıyor. O çıkarsın bir saat açık kalmasın hemen kapanıyor Elif.
Ben de bu sene. Aa.
Hakikaten kapanıyor.
Bertu'nun bir hafta takmadım kapanmadı.
Bizimki demek ki öyle.
Yok, bir hafta takmadım.
Ne bazen öyle oluyor.
Hiç sonra takarız sonra takarız.
Bazı bayanların da öyle oluyor mesela.
Evet.
Kremi sürdüm.
Kız akşam
Lak diye soktum girdi.
maça girdik ya, maçta hakem işte biz maça sokmadan önce çıkartıyoruz Elif.
Hı hı.
Eve geliyoruz. Akşamüstü takmaya çalışıyor.
Sen
Takamıyorum.
Benim de
takamamışsındır.
Yok
Arkadaki, öndeki delik arkadaki delik denk gelmemişti.
kız ne uğraşıyorum ne arkaya ne önden hani ben ya Aymış'ın mesela kulağı delik. Açık hemen açılıyor.
benim de
Ama
Ha.
mesela
Deniz'de
Bir Bertu'nun öyle olmadı.
benim de ikinci deliğim var ama hiç kapanmıyor.
değil mi kapanmıyor işte değil mi? Bazı. Geçen de bir videoda izledim
Ciltle alakalıdır
Ha,
birisi.
belki.
aynen.
Hemen diyor aynı gün diyor delik kapanır diyor. Bir senedir diyor duruyor diyor yani. Erkek çocuğu da anlatıyor.
Bazı alerjik şeyler
Belki ciltle
Hı hı.
yapıyor.
alakalıdır.
Alakalı.
Kaynamasıyla alakalı.
Normalde kapanmaması lazım.
Ha. O da öyle heves etti. Bir deldirdi. Dedim en kötü ihtimal bir şey olursa çıkarır kapanır.
Bir şey olmaz Elif. Ya
Hani heves etti.
Evet.
hevesli etsin yapsın şimdi yapsın.
Yani bazı şeylere karşı çıkınca tatlı geliyor.
Daha güzel geliyor. O zaman daha
Şimdi karşı
He.
fazlasını istiyor.
çıkarsan daha çok yapıyor.
Bazı şeylere karşı geldi. Tabii çok da delikanlılığını bozmasın.
Hı.
Yani piercing mirsik sevmiyorum.
Yok canım oğlum.
Sadece küpe olabilir. Bir de dövme isterse ileride istiyorsa yaptırabilir.
Aynı. Çok ileride o da. Ha. O da mesleğini etkilemedikten sonra.
Yaşı 18'ini geçtiğinde. He.
Ha, aynen öyle. Ben de aynısını düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yoksa
Yani asker vesaire olmayacaksa kendi bilir.
geçen sene arkadaşları kulaklarını deldirmeye başlayınca Deniz de heves etti.
Hmm.
Ben de tamam dedim. Ondan sonra şimdi o hevesli kalmadı. Ama şimdi de Bertu'dan sonra belki heves edebilir yine.
Bertu'nun öyle bir şey yoktu. Bertu'nun öyle bir şey yoktu. Hiç aklımda böyle kulağımı deldireceğim muhabbeti yoktu. Ortaokulda başladı. Kızlar demiş ki çok yakışır sana kulağını deldirmen falan. Bir gün bir
Allah'ım ya.
Kız erkekler var öyle takanlar var Elif.
geldi. Ha böyle bir şey. Hiç aklımda bir şey yoktu.
Bak.
Normalde olur. Ben hiç böyle bir konu geçmedi.
Kızlar dolduruşa getiriyor.
Konuşmadık. Bilmiyorum, bir tane kız arkadaş demiş bu da. Aa Bertu demiş.
Sınıfta da vardır erkeklerden.
Hı. Erkekte kimse de yok. Kimse de yok. Kulağını deldiren kimse yok bizim sınıfta okulda. Yani okulda bilmiyorum da büyüklerden falan vardır da Bertu'nun yaşlarında kimse yok.
Hmm.
Hani birinden görme falan da değil. Kızın bir tanesi demiş ki Bertu'ya.
Ha.
Kulağını deldirirsen çok yakışır sana, çok yakışıklı olursun falan demiş. Bu da bir geldi okuldan kulağını deldireceğim demeye başladı. Öyle bir çıktı yani, bilmiyorum niye. <laughs> Ergenlik işte.
Olsun aynı şeyler işte. Geçen sene işte kursa gidiyordu.
Ya.
Yaz kursuna. Bir de şey bu Kur'an'lı olan kursa.
Biz devam edemiyoruz kurslara ya. Ha.
Neydi o? TÜGVA'nın. Biliyorsundur Elif TÜGVA'nın kurslarını.
Yok.
Ortaokullarda veriliyor.
Ondan sonra 2-3 kişi kulağa delik gelmiş. Deniz Güney de heves etmiş. Dedim tamam dedim sen de deldir.
Ha.
Yazın mesela takar, okul açılana kadar çıkarmaz da kışın okulda
İstanbul'da öyle.
Ya küçücük taş belki diyeyim hani dikkatlerini çekmezse.
soğuk oluyor. Az öğretmenleri de anlayışla karşıladı.
E tamam.
Demiş ki tehlike olur sadece. Hani oynarken kulağına gelir bir şey olur.
Aynen.
Öğretmenim demiş yarısı kapanana kadar yarısı kapansın. Hani çıkaracağım. O zaman demiş Bertu dönem sonuna kadar iki tane hikaye kitabı bitireceksin.
Tamam.
Bitirirsen kızmam demiş.
Hmm,
Bitiremediği için çıkarttırdı öğretmeni.
Aa,
tamam.
Öğretmenler de bizim zamanımızdaki gibi değil, yapıcı, daha olumlular.
tabii canım.
Yok bizim yok yok öyle bir şey yok.
Hani böyle aa küpe taktın çak ya da ne bileyim git çektir gel, yok git tıraş ol gel. Yok öyle muhabbetler.
Tırnaklar uzun.
Ha, öğretmenler daha yapıcı.
Ya Deniz'in saçlarına bir ara şey bir ara şey
Eskisi gibi değiller.
Bizim okuduğumuz lisede tırnak kontrolü
yaptılar. Yasaktır o.
Kız tırnak kontrolü şimdi kızlar liseye ojeyle gidiyor.
oluyordu ya. Evet.
Ojeyle gidiyor, makyajla
Piercingle gidiyor, makyajla
Hocaya geçtim.
gidiyorlar.
gidiyor.
Makyaj mesela.
Saç renkleri
Ha,
Evet.
rengarenk oluyor Elif.
fazlası da zarar tabii. Fazlası da olmasın.
Yok, aa, yok, yok. Aa.
Ama çok da aa tırnağın uzun, aa işte saçında boya mı var? Olmasın yani, gerek yok. Sıkmaya da gerek yok.
Sıkmaya gerek yok yani.
Ha, sıkmaya da gerek yok.
Şimdiki dönem tamam disiplin çok önemli ama belirli bir yere kadar artık yani.
Evet. Disiplin olacak. Bak saygısını kaybetmeyecek öğretmenine karşı.
Hı?
Ben diyorum Bertu'ya. Bir şey oldu mu kendini savun. Yapmadınsa yapmadım öğretmenim ama saygı çerçevesinde.
Aynen.
Öğretmenim ben bunu yapmadım, ben bunu kabul etmiyorum. Şöyledir böyledir ama yok artistlik martistlik işte öğretmenime saygısızlık yok dedim.
Yani.
Saygı çerçevesinde tabii ki hakkını savunacaksın. Ben Bertu'ya böyle diyorum.
Kesinlikle.
Tabii canım.
Hani iftira oluyor, bir şey oluyor.
Annemi <laughs>
Hani yapmadığını yaptı oluyor falan. Kendini savun ama saygı...
Kısırı kalmasın.
biz bu sene öyle şeyler yaşadık ki böyle ben hani ya hani haklı ama o kadar öyle bir noktaya geldik hani ne diyeceğini bilemiyorsun Elif, hani böyle kızlarla bir şaşırırsın, böyle üç tane kız vardı sınıfımızda.
Ha. Ezilsin de istemiyorsun.
Şimdi Deniz Güney'de 9 erkek işte hepsi beraber. Ya bunlar aslında normalde bakarsan iki tarafta haklı şimdi mantıklı düşününce. İşte bir ders sonrası sınav bunların. Erkekler ders çalışmaya çalışıyor sınava hazırlık işte. Çık son dakika.
Son dakika öyle ne okursak kârdır.
Ha, son bir saat işte. Bir saat mi 2 saat mi kalmış teneffüs işte boşta ders. Kızlar da başlamışlar sessiz sessiz şarkılar söylemeye. Kızlar sessiz olun, sakin olun. Birbirleriyle atışmaya başlamışlar üç kızlar. Onlar da size ne birbirleriyle ağız dalaşıp.
Hmm.
En sonunda sen git kızlar şikayet et. Bir de de ki bu dokuz erkek bizi dövmeye kalktı.
Tövbe tövbe.
Çıkışta şey yaptı.
Çok bu sene bizim de öyle bir şey başımıza geldi.
Ben ilk defa biz bir de Allah'tan hani veliler herkes hani herkes çocuğu o dokuz erkekte sınıfın en çalışkanları beyefendileri normalde ve hepsinde annesi geliyor kapıyı almaya. Sıkıştırma durumu da yok.
Hmm.
Çıkıştan yok yakalarım döverim.
Kız şimdi kızlar erkeklerin onlara dokunmayacağını bildiği için sonuna kadar şey haklarını şeylerini kullanıyorlar.
Çok ay sonuna kadar kullanıyor ama hiç iyi bir şey değil yani.
Hani nasıl bunlar bize dokunmayacak, nasıl dokunamayacak.
Heh,
Yani kızlar tamam tabii ki güvenli olsunlar ama iftira da atmasınlar.
İftira da atmasınlar yani.
Bizim de öyle oldu.
Bu yaşta.
Bertu koşarken koridorda eli çarpmış kızın suratına.
Bir tane kızını dalaşmış. Onunla dalaştığını kabul ediyor. Ama diyor öbürüne yemin ederim kazayla çarptım diyor.
İşte bak ne dersen de işte o kıza işte onu anlatamıyor.
Ha. Kız diyor ki yok bilerek vurdu demiş.
Hı, işte.
Yemin ederim anne Allah çarpsın diyor bilerek vurmadım diyor.
<laughs>
Yemin ederim korkarak koşarken diyor bir döndü benim çarptı diyor.
Kız diyor bana diyor işte küfür etti diyor. Ben de oradan hani bir diyor hani defol git dedim yani bir şeyler diyor hani artık diyor bağırdım çağırdım diyor.
Kızlar çok küfür ediyor.
Gitti diyor 8'e giden abisine söylüyor. Deniz aslında abisi gelip sıkıştırıyor. O olayın devamı bu. Aynı olaylar yani.
Hmm.
Ondan sonracıma abisi Deniz'e demiş ki bak demiş ben seni burada döverim ama demiş burada dövemem seni vurmam demiş. Çünkü demiş ben demiş burada disiplin almak istemiyorum. Benim hani işin olmasın demiş git demiş. Bunu dedim diyor. Ama hem abisi geliyor Deniz'e sıkıştırıyor hem gidiyor abi kardeş 3 kız hepsi beraber bütün 9 erkeği şikayet ediyor.
Tövbe tövbe.
Sen şimdi çık işin içinden ne anlatabilirsin?
Ha.
Beni dövdü etti.
Yok ya.
Ondan sonra Deniz de diyor ki kamera kayıtlarına bakın hocam. Ben diyor sonuna kadar arkasındayım bu olayın.
Yani okulda her yerde kendi.
Evet. Ay böyle şeyler de oluyor ama yani.
Ben gittim. Yani hiç aslında hiç alakasız yani. Hiç uğraşılmayacak şeyler ama neye haklayacaksın çocuğu nasıl haklayacaksın?
Yok. Kızlar var ya artık eskiden erkekler daha girişkendi, şimdi kızlar daha böyle
Tabii tabii.
Yok.
girişken olmaya başladı. Ya olsun.
Bizim dönemimizde biz daha sakindik.
Kendine güveni olsun, girişken olsun da kimse kimseye iftira atmasın yani.
Ya o farklı bir şey de.
Yok ya.
Herkes kendi haline takılsın yani.
Okula gidiyorsun.
Yani. Hı.
Ben ilkokuldan beri Bertu'ya dediğim tek kelime şu bak, yemin ederim. Hani şimdi şeyde olduğumuz için de söylemiyorum.
Yok.
İlkokuldan beri diyorum ki Bertu'ya. Bertu oynarken kızlara daha çok dikkat et. Hani hassaslar. Hani çarpma, daha böyle hani mesafene dikkat
Yani.
Aynı.
et, kaba konuşma.
Hayatta işi olmaz kızlarla bizimkinin.
Yani kesinlikle bak kızlara dikkat et diyorum. Ama şimdi yok anne diyor kızlar daha fena diyor, nasıl taşıyor bize diyor.
Evet doğru ama dalga geçiyorlar, sataşıyorlar, gülüyorlar, ediyorlar grup olup neler neler var.
Ha, ha dalga geçiyorlarmış. Bir kere Bertu sınıfta dans ediyormuş. Sen de kendini artist mi sanıyorsun, ne biçim dans ediyorsun falan diyor diyor.
İşte bak ha
Sen kızsın diye bir şey demiyorum diyorum diyor. Sonra geliyor bir daha, aa sen korktun mu benden diyor, bir daha üstüme geliyor diyor.
bak bak ha İşte ondan sonra çocuk
Halbuki korktuğumdan değil diyor. Kıza saygımdan bir şey demiyorum diyor.
işte ha yani ha, uzak mesafeliyim kızlarla demiyorum.
Ha.
Senin diyorum kızlarla hayatta işin olmaz. Bu olay diyorum nasıl oldu? Çocuk bana yemin ediyor artık hani hırslandı.
Ha, Bertu da öyle. Ben, çünkü bak insan çocuğunu yalan söyleyince anlar.
Nasıl?
Bak bazen bir şey oluyor. Saklanmak için yalan konuşuyorlar evet. Ama anlıyorsun.
Yok ama var ya Elif Deniz Güney geliyor ya.
Çocuğunu tanıyorsun yalan söylüyor mu söylemiyor mu.
Çok yaramazlık da yaptı geçen sene şimdi Allah için. Böyle yapıyor şimdi. Biz diyor böyle böyle diyor olay oldu diyor. Bizi diyor müdür yardımcısı çağırdı diyor. Bundan dolayı diyor Suriyeliler bizi sıkıştırdı. İşte biz diyor kavga ettik anne okulda. Diyorum, oğlum yeter diyorum Suriyeliler Suriyeliler. Anne diyor sürekli diyor herkesi kıstırıyorlar diyor. Biz de diyor karşılığını veriyoruz. Bu da bir savaş çıktı yani öyle bir şey oldu. Deniz anlatıyor diyor. Bak işte seni ararlarsa haberin olsun. Diyorum istemiyorum buna.
Hmm.
Bu sene öyle bir sıkıntımız yok. Bir tek bu kız olayı.
Şimdi Deniz 6 mı?
7.
7 mi?
Aha 7. <laughs> Sizinki 6 mı?
Ha, aralarında bir yaş var galiba.
6 değil mi?
5.
5 mi? Ha.
Aralarında bir yaş var ama ben biraz daha geç verdim ya. 2 sene anaokuluna gönderdim.
Tamam olsun. En güzeli.
Boyu küçük, posu küçük diye.
En güzeli. En güzeli. Ama maşallah boyatmış.
Şimdi Aytu da öyle.
Ay, diş doktorundan geliyoruz. Doktor dedim ki seneye dedim bire başlayacak. Aa diyor hiç bire gidecek gibi durmuyor. Çok ufak duruyor diyor. Hep bir milyon oluyor. Sonradan büyüyor.
Evet,
Maşallah ama boya.
Bertu da öyleydi.
Bertu birden şey yaptı.
Yürüyen çanta gibiydi. Çok minyondu. Bir anda sonradan büyüdü.
Evet, bir anda
Kilo aldı.
Aytu da öyle olacak herhalde.
Bayağı da kilo da almış.
Ha, kilo da aldı.
Güzelleşmiş. Çok yakışıklı olmuş. Zaten yakışıklıydı.
Aytu da öyle olacak herhalde.
Hepsi çok yakışıklı.
Aytu da hiçbire gidecek gibi durmuyor ama mecbur vereceğim.
Ay, Allah uzun
6 yaşında oluyor
Ama
ömürler versin hepsine.
Temmuz'da.
sağlığı yerinde olsun da.
Rapor şansı da yokmuş.
Amin.
Mecbur başlayacakmış.
Hadi ya.
6 Temmuz'da 6 yaş oluyor.
Hı hı. Tamam.
6 yaşı doldurunca başlaması gerekiyormuş.
Mecbur başlıyor,
Ha.
Hani Eylül'den sonra doğum günü
başlatıyorsun onu.
Ha.
O
olsaydı hani
Ha.
Aralık ayı falan olursa Elif öyle kurtarıyor da.
Ha, işte Bertu'yu öyle rapor aldım. Ama Aytu'yu alamıyormuşum.
Tamam işte. Ha, alamıyormuş. O belirli bir aydan sonra alamıyorsun.
Temmuz'da çünkü dolduruyor. Hı hı. Olsun gitsin, ne yapalım.
Hiç olsun. Biz böyle sohbete devam ediyoruz canlarım.
O da öyle. <laughs> Konuşacak çok şey var.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sizin kafanızı şişirmeyeyim daha fazla.
Tamam, biz de çok <laughs> hoşça kalın. Bizleri desteklemeye devam ederseniz çok çok sevinirim.
Ucayı.